Yaşam başladığı andan itibaren her birey sağlıklı bir gelişim süreci için çeşitli temel vitaminlere ve minerallere ihtiyaç duyar. Özellikle 3 yaşına kadar hayvansal protein bakımından zengin gıdalarla doğru şekilde beslenmek beyin fonksiyonlarının gelişmesine katkı sağlamaktadır. Yumurtanın besin kalitesinin anne sütünden hemen sonra geldiği çeşitli araştırmalarla ortaya konmuştur. Günlük bir yumurta tüketilmesi çocuklarda büyümeyi, gelişmeyi, D vitamini eksikliğine bağlı kemik bozukluğu gibi hastalıklardan korunmayı sağlamakta, çocuklarda öğrenme becerisini ve okul başarısını artırmaktadır. A, D, E ve B grubu vitaminleri kayda değer şekilde içermesinin yanı sıra beyin fonksiyonlarının gelişiminde büyük öneme sahip olan kolin, demir ve çinko gibi mineralleri içeren yumurtanın Tarım ve Orman Bakanlığı'yla YUM-BİR güvencesiyle üretilmiş olmasına dikkat edilmelidir. Günde yenen bir yumurta geleceğinizi korur.